Merhabalar, ben Necati Ömer Abucıoğlu. Fethiye Bilim Sanat Merkezi'nde okuyorum.
Merhaba, ben Mehmet Ege Topçu, Fethiye Bilim Sanat Merkezi'nde okuyorum.
Merhaba, ben Ömer Keskin, Fethiye Bilim Sanat Merkezi'nde okuyorum.
Bazı insanlar bazen bilerek, bazen bilmeyerek geri dönüşümlerini yanlış ayrıştırıyorlar. Biz de insanlar yanlış ayrıştırmasın diye böyle bir proje ortaya koymuştuk.
Ee, dışarılarda çok geri dönüşüm kutuları var ama insanlar bunu ayrıştırmadıkları için böyle bir geri dönüşüm kutusu yaptık.
Bu poşetlerin üstünde karekodlar var ve karekod okutucuların e, üst, onları okutuyoruz ve geri dönüşüm aç, kapağı açılıyor.
Biz buradaki poşetler bir tek buradan alınacak. Biz böyle özel bir yer koyacağız. Poşetler buradan alınacak. Poşetlerde burada özel kodlar olacak. Hepsinin ayrı renkleri olacak. Böyle buradaki, buradaki kod okutucularla okutup böyle okutup onunla ilgili kapaklarımız açılacak. Çöp kutularının kapakları açıldığınca insanlar insanlar hemen oraya çöpünü atabilecek. Bu, bu kutunun içindeki cam cam camı böyle öğütecek şekilde şeyler olacak, alanlar. Böyle orayı öğüttüğünde hem yer